Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aleyna Yaren. Bugün size aldığım telefon tutucuyu tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi ben bu telefon tutucuyu Trendyol'dan aldım. Normalde 80 lira bu ürün ve bisikletler için üretilmiş. Ben bunu favoriye almıştım. 40 liraya kadar düştü. 40 liraya düşünde alıp denemek istedim. Ve başarılı olduğunu yorumlarda okudum. Arkadaşlar şu şekilde silikon. Şöyle klipsini açıyorsunuz. Şöyle kapanıyor ve şuradan şu şekilde klipsini takıyorsunuz. Taktım. Şimdi arkadaşlar bunu motosikletin gidonuna takacağım. Şöyle gidondan geçirdim arkadaşlar. Şöyle aşağıda ucundan çıkacak zaten. Şöyle. Sıkı olması benim için önemli. O yüzden ikinciye takıyorum. Pek de sıkı olmadı. <laughs> Biraz daha sıkı olsun. O zaman şöyle. Tamam. Şu an sıkı oldu. Telefon alabilir miyim? Arkadaşlar normalde benim telefonumun ince küçük. Bu telefon 8 Plus. Biraz boyutu büyük. Bunu deneyeceğiz. Bunu olursa zaten her telefon olacaktır. Arkadaşlar bu 8 Plus bunu taktığımda bu şekilde olmuş oldu. Gayet de sıkı, silikon olduğu için zaten kayma düşme ihtimali sıfır. Oldu mesela 180-200 yapıştırın, Allah ne verdiyse gidin. Evet arkadaşlar bu telefon tutucu gayet ucuz maliyetli bir telefon tutucu. Normalde 150-200 lira. Onlar da pek sağlıklı değil, böyle hortum gibi bir borudan geçiyor vesaire buraya çıkıyor. Çok çirkin duruyor. Bu gayet modern duruyor ve nezih duruyor. Hani onun kadar çok kargocu işi durmuyor arkadaşlar. Bunu ben öneriyorum. Linkini aşağıya bırakacağım. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Bakın sizin için bağırmıyorum artık. Gereksiz videolar çekmiyorum. Sizlere katkılı videolar çekmeye çalışıyorum. Bu arada dövme yaptırdım. Bir hayırlı olsun da alırım yani. <laughs> Görüşürüz.